أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد فلا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Herhalde başta ışık gelmeyi bekleyemeyiz. Çok geç. O zaman bunu okuyamayız. Ben kafamdan konuşacağım. O kitap şey, arabaya. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Evvelâ yaravne ennehum yuftenûne fî kulli âmin merreten ev merreteyni thumme lâ yetûbûne ve lâ hum yezzekkerûn. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Allahümme enfa'nâ bil Kur'ânil azîm. Fîhî velhamdülillâhi rabbil âlemin. Estağfirullahel hayyel kayyum.
Hassantukum bil hayyil kayyum illezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu anni ve ankum s-sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Kıymetli hazırun, bu akşam burada eski ismiyle Amuriye, yeni ismiyle Afyon Emirdağ'a bağlı bulunan ilçenin merkezindeyiz. Allah için davet ettiler. Birkaç senelerdir de söylediler. Bu sene nasip oldu, geldik. Elhamdülillah. Sağdan soldan uzaklardan da hoca efendiler de kardeşler de geldiler. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Hayırlı muratlarınızı ihsan etsin. Umduklarınıza nail etsin. Korktuklarınızdan emin eylesin. Amin. Bura ekseriyeti gurbette olan bir ilçemiz diyebiliyorum. Ekseriyette Belçika'da. Bizim Giresunluları Amerika artık bize vermiyor. Her köyde adam kalmamış Yağlıdere'de. Hepsi Amerika'ya gitmiş. Sizin de buralar hepsi Belçika'ya mı gitmiş? Nereye gitmiş? Allah oralarda da İslam'ı koruduğunuz gibi Allah sizi muhafaza eylesin.
Amin.
Çoluk çocuğunuzu İslam üzere daim ve kaim eylesin.
Amin.
Tabi gurbettekiler İslam'ı yaşama ve yaşatma konusunda daha hassas oluyorlar. Şu bakımdan, tabi şimdi burada Emirdağ'da olursa, Afyon'da olursa herkes Müslüman zaten. Komşu Müslüman, karşı Müslüman. Bu sefer ne oluyor? Kendi dinini, imanını korumaya, hassas olmaya bir mecburiyet kalmıyor. İnternet çıktı. Bir Instagram'lar, Telegram'lar, bilmem neler çıktı. Adam Avrupa'da çocuğunu daha iyi yetiştiriyor. Rusya'da daha iyi yetiştiriyor. Açmayın, açmayın sesi. Sesi açmayın, ben idare ediyorum. Onu ben ne yapayım? Onu siz bakacaksınız.
Uzak olduğu için.
Yok, yaklaşınca uğulduyor.
Ben Avrupa'ya çok gittim sohbetlere. Belçika'ya bir kere uğradım öyle. Geçerken bir yerde bir sohbet yaptık ama çok cemaat yoktu yani, bilen yoktu. Fakat oralarda kaldığım dönemlerde hep maşallah evde ezan okuyorlar. Şimdi halbuki namaz kılarken evde de ezan okumak sünnet ama nasıl olsa cami ezan okumuş diye bizim buralarda evde ezan okumuyorlar. Ama Avrupa'dakiler hep maşallah hemen ezan okuyorlar. Evde cemaatle ailece kılıyorlar. Çocuklarına daha bir din eğitimi vermek için mescit arıyorlar, hoca alıyorlar, ilgileniyorlar. Onun için gurbetteki kardeşlerimizin din bakımından hassasiyetleri daha fazla olduğunu görmüştüm. Diyebiliriz, çobansınız ve güttüğünüz sürüden mesulsünüz. Hadis-i şerifi fehvasınca çoluğumuza çocuğumuza sahip çıkmak için azami derecede gayret etmemiz lazım. Ne buyuruyor Estaizu billah? Ya eyyühellezîne âmenû. Ey iman etmiş kullar! Siz Müslümansınız, müminsiniz. Gavurlar gibi inanamazsınız, gavurlar gibi yaşayamazsınız, gavurlar gibi giyinemezsiniz. Kafirler gibi kuşanamazsınız. Onlar gibi düğün yapamazsınız. Onlar gibi zifaf yapamazsınız. Onlar gibi hiçbir şeyleriniz onlara benzememesi lazım. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Şirk koşan zalimlere Avrupa Birliği, Amerika, Rusya vesaire. El küfru milletün vahidetün. Kafirler tek millet. Öyle şeylere bakmayın. Kendi aralarında hırgür ederler ama gavurlukta birleşirler. Müslümanlara karşı birleşirler. O zalimlere azıcık dahi meyletmeyin. Kazı Beyzavi baş müfessir ne buyuruyor? Kettezeyyi biziyyi. Onların şekline bürünmeyin. Onlar bileziklerinizin sesini bile yabancı erkeğe işittirmeyin. Şakur şukur etmesin. Allah öyle buyuruyor. Ve lâ yadribne bi arculihinne liyu'leme mâ yukhfîne min zînetihinne. Zinetleri ve süsleri ve süs eşyaları anlaşılmasın diye ayaklarını yere sert vurmasınlar. Eskiden kadınlar ayaklarına halhal bilezik takıyorlar. Şimdi koluna takacak bileziği yok. Nerede ayağına takacak da? Eskiden ayağına da takarlardı. Bak ayette ne diyor? Ayağını yere kadın erkeklerin yanından geçerken ayağını yere sert vurmasın. Çok yumuşak gitsin. Çünkü neden? O zaman ayağındaki halhalın sesini erkekler duyar.
İslam bu kadar tesettüre önem veriyor, örtünmeye önem veriyor, kapanmaya değer veriyor. Kadının elbiselerini, iç elbisesi, iç elbisesi derken öyle kocasının yanında giydiğini konuşmuyoruz. Evde giyindiği elbiseyle dışarı çıkmasını men ediyor, yasak ediyor. Ya eyyühen nebiyyü ey nebi zişan kulli ezvacike ve benatike ve nisâil müminine, eşlerine söyle, ben seni peygamber gönderdim. Ben seni nezir uyarıcı gönderdim. Bu insanları ben yarattım. Bunlara ben seni elçi gönderdim. Yoksa o dozlama cehenneme doğru giderler. Helal bilmiyor. 50 yerde tevkif var. Tutuklama var. Cennet veya cehenneme gidene kadar 50 yerde sorgu sual var. Bunların her birinde 1000 sene duruyor. Onun için mahşerin süresine kadar diyor Kur'an, fî yevmin kâne mikdâruhu 50.000 sene. Öyle bir günde melekler ve Cibril aleyhisselam devreye girecek, mahşer halkı hesaba çekilecek ki o günün miktarı 50.000 sene olacak. Niye 50.000 sene? Her bir tutuklama yerinde 1000 sene duracak. Güneş tavan boyu yaklaşacak. İnsanlar kendilerinden çıkan suların terlerine boğulacak. Arşın gölgesine giremeyen yanacak. Allah-u Teala'nın özel gölgesine giremeyen helak olacak. Daha bu cehenneme girmeden evvel bunun her birinde imandan sorulacak. 1000 sene cevap veren göz açıp kapayana kadar geçecek. Cevap veremeyen 1000 sene gamda kederde kalacak. Oradan namaz, abdest, oruç, hac, zekat 1000 sene tevkif. Abdestleri nasıl aldın? Guslünü doğru aldın mı? 5 vakti vaktine kıldın mı? Kazaya mı bıraktın? Cezaya mı kaldın? Maç seyredeyim derken fitinden, duasından, zikrinden, şükründen. Yahu gece gündüz bu hocalar uyumamışlar. Okumuşlar, okutmuşlar. Size hizmetinize, faydanıza bu kadar eser yazmışlar, sohbet yapmışlar. Hele şimdi YouTube'lar çıktı. Üyelik bedava, para isteyen yok.
Alıyorsun, giriyorsun, Cübbeli Ahmet Hoca nokta bilmem ne. Her sohbet var. Namaz hakkında var, oruç hakkında var, zekat hakkında var, anne babaya isyan etmenin tehlikesi hakkında var, akraba ile ilişkiyi kesmek, selam kelam kesmenin azabı hakkında var, zina hakkında dolu var, eşcinsellik, livat hakkında dolu var, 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 var. Namaz kılmamak, cemaatsız kılmak, kadınların açık gezmeleri, erkeklerin yanında karışık görüşük oturmaları, tokalaşmaları, mesela her mesele beyan edildi. Bilmiyorum yani kaç saat, binlerce saat sohbetim var benim ya YouTube'larda. Arkadaş, bizim de bir derdimiz vardı, konuşuruz herhalde. Bütün mesele sizin iyiliğiniz. Sen YouTube'dan benim sohbetlerimi dinlesen, namaza başlasan, abdest alsan, benim cebime para girmiyor kardeşim. Ne? Senin üyeliğin parayla mı üyelik açtık sana? Sen namaz kılsan, kılmasan cennet senin, cehennem senin. İkisinden birini tercih senin. Ama ben çocukluğumdan bu yana bunları anlatıyorum. Sizi sevdiğimiz için, kardeşlerimize acıdığımız için anlatıyoruz da. Bir kişiden arkadaşlarımızla biz döndük. Öbürü dedi ben imanımı sana muhtacım. Ne güzel, hep ben de imanımı önce Allah'a, sonra Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem, sonra Muhammed Efendi'ye borçluyuz. Herkes bir hocadan sohbet dinlemeden, ders okumadan, öğrenmeden bu yolu öğrenemez ki bunu. Ananın karnından çıkınca herkes ilmi halini bilerek ehl-i sünnet itikadını ezberlemiş çıkmıyor yani. Vallahu ahracekum min butuni ummahatikum la ta'lemune şey'en diyor Kur'an. Allah sizi analarınız